Yaklaşık beş yıldır devam eden Kobani davada, Kobani davasında seksen üçüncü duruşmada karar açıklandı. otuz yedi kişinin hayatını kaybettiği altı sekiz Ekim olayları nedeniyle yargılanan Selahattin Demirtaş kırk iki yıl, Figen Yüksekdağ ise otuz yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. H D P'nin eski eş başkanları Demirtaş ve Yüksekdağ'ın tutuklu, tutuklulukları devam edecek ama bazı isimler davadan beraat etti, bazılarının da tahliyesine hükmedildi.
on sekizi tutuklu yüz sekiz sanığın yargılandığı Kobani davasında karar çıktı. H D P eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş kırk iki yıl, Figen Yüksekdağ otuz yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. altı sekiz Ekim iki bin on dörtte terör örgütü P K K yandaşları otuz beş ilde saldırılar düzenlemiş, H D P'nin çağrısıyla alevlenen şiddet olaylarında otuz yedi kişi hayatını kaybetmişti. on yıllık sürecin sonunda yüz otuz sayfalık karar okunurken sanık avukatları sloganlar eşliğinde salonu terk etti. Meclis Genel Kurulu'nda da protesto sesleri yükseldi. DEM Partili milletvekilleri sıra kapaklarına vurarak karara tepki gösterdi. Davada otuz sekiz yıl ağırlaştırılmış müebbet istemiyle yargılanan Sırrı Süreyya Önder oturumu yönetiyordu mecliste.
Hiçbiri tarafından hak edilmiş bir şey değil. Zindandaki bütün arkadaşlarımı selamlıyorum.
Önder ile birlikte Altan Tan, Ayhan Bilgen ve Aysel Tuğluk davadan beraat etti. Ayla Akat Aka, Gülten Kışanak, Aysel Tuğluk ve Sabahat Tuncel'in ise cezaevinde yattıkları süre göz önünde bulundurularak adli kontrol şartıyla tahliyelerine karar verildi. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan on yıl hapis cezasına çarptırılırken en çok merak edilen dönemin H D P Genel Başkanlarının alacakları cezaydı. Selahattin Demirtaş devletin birliği ve ülkenin bütünlüğünü bozmaya yardım suçundan ağırlaştırılmış müebbete çarptırıldı. Demirtaş kırk yedi ayrı suçtan toplam kırk iki yıl hapse mahkum oldu. Figen Yüksekdağ hakkındaki ağırlaştırılmış müebbet de on dokuz yıla düşürülürken toplam otuz yıl üç ay ceza aldı Yüksekdağ. İki ismin de tutukluluklarının devamına hükmedildi.